Amerikan televizyonunda izledim. Bir tane Asyalı Amerikan vatandaşını yakalamışlar. Adam ne yapmış biliyor musunuz? Ee, kendi pasaportunu üç dört kişi ülkeye getirmiş. Yani diyor, demişler ki nasıl getirdin? Zaten diyor ki adam, Asyalı adam, biz birbirimize benziyoruz. Ben diyor pasaportu diyor ülkeye giriş yapıyorum diyor. Ondan sonra diyor bir arkadaşla o pasaportu gönderiyorum diyor. Bir başka arkadaş da diyor buraya geliyor diyor. Burada da çalışıyor diyor işte altı ay işte bilmem ne yeteri kadar para yaptığı zaman tekrar dışarı çıkıyor. Bazen diyor o pasaportu diyor bir, bir iki kere diyor gönderiyoruz diyor. O diyor arkadaşlardan ve işte akrabalardan kim gelecekse onu da getiriyoruz diyor. Çünkü pasaporta bakıldığı zaman diyor biz Asyalılar birbirimize benzediğimiz için diyor. O yüzden çoğu insan diyor bizi ayırt edemiyor diyor. Biz o yüzden birçok insan diyor yani şimdiye kadar işte adam e, valla seksen kişi mi ne getirmiş bu şekilde. E, Amerika'ya geliyoruz, çalışıyoruz. Çünkü bizim diyor Filipinler'de falan diyor bu parayı biz kazanamıyoruz. Burada en az altı ay çalıştığımız zaman diyor ülkede iki yüz sene geçiniyoruz. Yani Asyalı deyip geçmeyin, herkesin kafası değişik çalışıyor.